Evet, çok basamaklı tepkimelerde hız denklemi. Şimdi burada baktığımız zaman arkadaşlar tek basamaklı tepkimeler olduğu gibi birden fazla basamaktan oluşan tepkimeler de var. Mesela buradaki örnekte arkadaşlar neyi göstermiş? Kalemimizi seçelim hemen bir dakika. Renkli kalem yapalım şöyle. Evet. Şimdi baktığımız zaman burada gördüğünüz arkadaşlar altına çizdiğim tepkimemiz var değil mi? Bu tepkime arkadaşlar kaç basamaktan meydana gelmiş? Yavaş ve hızlı olmak üzere iki basamaktan oluşmuş. İkisini topladığımız zaman gördüğünüz gibi net tepkime denilen tepkimeyi elde etmişiz. Bir önceki konumuzdan da hatırlarsanız enerji konusu vardı. Enerji konusunda da Hess prensibi yöntemiyle delta H hesaplanması vardı. Orada da mesela net tepkime ifadesini hatırlarsanız birden fazla tepkimeden ne yapıyor arkadaşlar? Net tepkime elde ediliyordu. Burada ise yavaş ve hızlı basamaklar var görüyorsunuz. Yavaş ve hızlı basamaklar. Biz net tepkimemizin hız denklemini yazmak istersek arkadaşlar nereye bakmamız gerekiyor? Yavaş basamağa bakmamız gerekiyor. Yavaş basamak. Reaksiyon hız denklemini nasıl yazdığımızı hatırlatıyorum arkadaşlar. K çarpı girenlerin derişimi şeklinde yazıyorduk hatırlarsanız. Şimdi biz de ne yapacağız? Yavaş basamağa bakaraktan hız denklemini yazacağız. Burada da zaten yazılmış arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tepkime hızı ne yapıyor? Yavaş basamağın girenler kısmına bakaraktan yazıyor. Girenler kısmı. Girenler kısmında gördüğünüz gibi hidrojen iyodürden bir tane var. Hidrojen peroksitten de bir tane var. O yüzden hidrojen iyodürün birinci kuvveti, hidrojen peroksitin birinci kuvveti görüyorsunuz. Bu şekilde yazılmış vaziyette. Eğer net denkleme bakaraktan eğer şunu yazarsanız R eşittir K çarpı hidrojen iyodürün derişiminin karesi çarpı hidrojen peroksit H2O2 derseniz bu ne olur? Bu şekilde yazım arkadaşlar yanlış olur. Bu şekilde yazım yanlış olur. Neden? Çünkü net denkleme bakaraktan böyle yazarsak arkadaşlar yanlış yapmış oluruz. Net denklemde Kendisini oluşturan yavaş ve hızlı basamaklardan en yavaş olan basamak dikkate alınır. Neden en yavaş olan basamak? Çünkü yavaş basamak gerçekleşmeden net tepkimeye ulaşamayız arkadaşlar. O yüzden net tepkimenin hız denklemi bize sorulduğu zaman yavaş basamağı bizim ne yapmamız lazım arkadaşlar? Dikkat almamız lazım. Bir de burada dikkat ettiyseniz ara ürün ifadesi kullanmış. Ara ürün nedir? Ara ürün arkadaşlar şudur. Bir basamakta ürünlerde oluşuyorsa başka bir basamakta girenler kısmında harcanıyorsa biz bu maddeye ara ürün diyoruz. Burada da gördüğünüz şuradaki HIO ile gösterilen maddemiz var. Ne yapmış arkadaşlar? Birinci basamağın ürünlerinde oluşmuş. İkinci basamağın ise girenlerinde kullanılmış. Taraf tarafa toplandığı zaman o yüzden birbirini ne yapıyor arkadaşlar? Bunlar götürüyor. Bunlar götürünce birbirini gördüğünüz gibi net tepkimede kendisine ne yapmıyoruz arkadaşlar? Rastlamıyoruz. Kendisine rastlamıyoruz. İşte biz bu maddeleri ne diyoruz arkadaşlar? Ara ürün diyoruz. Şöyle sayfamızı yukarıya kaydıralım arkadaşlar. Evet, burada da arkadaşlar yavaş ve hızlı basamağın grafiğini çizmiş. Bunu göstermiş. Şuradaki şekle bakıyorsunuz. Bununla alakalı. Hatırlarsanız şunu ifade etmiştik. Reaksiyon hızı aktifleşme enerjisiyle arkadaşlar neydi? Ters orantılıydı. Yani aktifleşme enerjisi ne kadar büyük olursa reaksiyon hızı o kadar yavaş olur. O yüzden bunun grafiğine baktığımız zaman şuradaki arkadaşlar E1 ile gösterilen kısım aktifleşme enerjisi oluyor. Birinci tepkimenin aktifleşme enerjisi. E2 ile gösterilen kısım da ikinci tepkimenin aktifleşme enerjisi. Grafiğe bakaraktan da hangisinin yavaş hangisinin hızlı olduğunu ne yapabilirsiniz anlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi E1 değeri E2'den büyük. E1 değeri E2'den büyük olduğundan birinci basamak ne yapıyor arkadaşlar? Yavaş basamak olduğunu anlıyoruz. O yüzden potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği bize verildiğinde ne yapabiliriz arkadaşlar? Hangisinin yavaş basamak, hangisinin hızlı basamak olduğunu buradan anlayabiliriz. Aktifleşme enerjisine bakaraktan. Burada tepkimelerin endotermik, egzotermik olduğunu da söyleyebilirsiniz. Nereden? Bakıyorsunuz arkadaşlar. Birinci tepkime ürünlerin enerjisi şuradaki arkadaşlar ürünlerin enerjisi girenlerden nedir? Daha yukarıda. O yüzden delta H ne yapacaktır?
Sıfırdan büyük olacaktır. Delta H sıfırdan büyük olacaktır. O yüzden endotermik oluyor birinci basamak. İkinci basamağa baktığınız zaman da ikinci basamakta girenler burada, ürünleri ise daha aşağıda. Ürünler daha aşağıda olduğu zaman enerjisi ne yapıyor? Sonuç negatif çıkacaktır. Delta H 2 sıfırdan küçük, egzotermik olduğunu söylemiş oluyoruz. Bir de burada dikkat ettiyseniz molekülerite ifadesi var arkadaşlar. Molekülerite. Nedir bu? Molekülerite, şöyle sayfamı yukarıya kaydırayım. Yukarıda arkadaşlar bakın. Bize molekülerite sorulduğu zaman ne yapacağız, nasıl bulacağız denildiğinde net tepkimeye bakacağız arkadaşlar. Net tepkimeye bakacağız. Hız denklemini yazarken yavaş basamağa bakacağız. Molekülerite soruluyorsa net tepkimenin girenler kısmında yer alan molekül sayısını söyleyeceğiz arkadaşlar. Burada kaç tane molekül var? Moleküleritesi. Şuraya notumuzu alalım. İki tane hidrojen iyodürden var görüyorsunuz. Bir tane de hidrojen peroksitten var değil mi? O yüzden 2 ile 1'i topladığımız zaman moleküleritesi arkadaşlar ne çıkıyor? 3 çıkıyor. Bu genelde bir de tepkimenin derecesi ya da tepkimenin mertebesiyle karıştırılabiliyordu. Eğer bize tepkimenin derecesi sorulursa, tepkime derecesi. Bunu yazarken arkadaşlar nereye bakıyorduk hatırlarsanız? Hız denklemine, hız ifadesine bakıyorduk. Hız ifadesinde kuvvetlerin toplamı tepkimenin derecesini veriyordu. O yüzden 1 ile 1'in toplamı ne yapıyor? 2 yapıyor. Tepkimenin derecesi 2. Ama moleküleritesini sorarsa ne yapacağız arkadaşlar? Net denkleme bakacağız. Net denklemdeki girenlerdeki molekül sayısı bize moleküleriteyi vermiş oluyor arkadaşlar. Şöyle sayfamızı bütüncül ele alalım. Şuradaki uyarılarımıza da bakalım. Ne diyor? Ara ürün net tepkime denkleminde yer almaz diyor. Neden? Çünkü birinci basamağın ürünlerinde oluşuyor. İkinci basamağın girenler kısmında harcanıyor. Bu yüzden ne yapıyor? Ortamda bulunmamış oluyor. Yine aklında olsun diye bir bilgi verilmiş. Kimyasal tepkimenin hız bağıntısı ile tepkime denklemi birebir örtüşmezse tepkime mekanizmalıdır demiş arkadaşlar. Bunu ileride daha iyi anlayacağız. Hız ifadesini yazdığımız zaman hız ifadesi bize verilen net tepkime ile ilgili değilse, farklı şekilde ortaya çıkıyorsa oradan anlayacağız. İleride sorularda zaten bunu göreceğiz. Mekanizmalı tepkimelerin tepkime derecesi, mekanizmalı tepkimelerin tepkime derecesi ile molekülaritesi farklı olabilir demiş. Evet, aynı olabileceği gibi farklı da olabilir. Onu ayrıyeten ne yapmamız lazım? Bulmamız lazım. Şimdi buradaki arkadaşlar çözeceğimiz birkaç örnekten bunu ne yapalım? Gösterelim. Burada birinci soruda arkadaşlar görüyorsunuz iki basamaklı bir tepkime verilmiş. Yavaş ve hızlı diye. Net tepkime denklemini yazınız diyor. Net tepkimenin denklemi. Nedir denildiği zaman şu ikisini ne yapıyoruz arkadaşlar? Toplayacağız arkadaşlar. Taraf tarafa topladığımız zaman ne olur? Bakıyorum. Hidrojenden görüyorsunuz. 2 mol var. Birbirini götüren madde var mı? Yani ara ürün var mı? Evet var. N2O ne yapar arkadaşlar? Birbirini götürüyor. Bu yüzden sol tarafta yer alan maddelere yazıyorum. 2 mol hidrojen yapıyor. 2 mol hidrojen artı 2 mol azot monoksit. O da eşittir. Azot gazından 1 mol var. Artı sudan da arkadaşlar ne yapıyor? 2 mol bulunmakta. Bu şekilde net denklemimizi ne yaptık? Yazdık. Bize diğer sorularda işte ne yapıyor arkadaşlar? Hız denklemini yazınız demiş. Ondan sonra ara ürün bulunuz demiş. Şimdi bunlara da bakacak olursak hemen buradayken belirtmiş olalım. Bu bizim arkadaşlar nedir? Net denklemimiz. Net denklemimiz. Bunun bana reaksiyon hız denklemini yaz dedikleri zaman şunu yazmam lazım. R eşittir. Ne yapıyorum arkadaşlar? Yavaş basamakta yer alan girenlerde bulunan maddeleri dikkate alıyorum. Bu da nedir? K çarpı hız sabitimiz K çarpı H2. H2'den bir tane var yavaş basamakta görüyorsunuz. O yüzden birinci kuvveti çarpı NO'dan iki tane olduğu için arkadaşlar NO'nun karesi şeklinde ne yapıyorum? Göstermiş oluyorum. Bizim bu net denklemin reaksiyon hız ifadesi bu şekilde yazılmış oluyor. Reaksiyon hızını küçük r harfiyle de gösterebiliyorduk arkadaşlar. Bize ara ürün de mesela soruluyor. Ara ürün yukarıda da bakın ne yapıyor? Önce oluşmuş, sonra harcanmış. Kimdir? Ara ürün. N2O denilen diazot monoksit, N2O denilen madde arkadaşlar ne yapıyor? Ara ürünümüz oluyor. Ondan sonra mesela bize tepkimenin derecesi de soruluyor arkadaşlar. Tepkimenin derecesi nedir?
Tepkimenin derecesi. Kuvvetler toplamıydı arkadaşlar, biliyorsunuz. O yüzden şuradaki hidrojenin birinci kuvveti, azot monoksitin ikinci kuvveti toplarsak bunlar arkadaşlar 1 artı 2'den ne yapıyor? Tepkimenin derecesi 3 olduğunu görüyoruz. Evet. Diğer sorulara bakacak olursak işte D şıkkındaki mesela ne diyor? NO derişimi iki katına çıkarılırsa hız nasıl değişir demiş. Biraz önce yazdığımız denklemde reaksiyon hızı neydi? K çarpı H2 çarpı NO'nun derişiminin arkadaşlar karesiydi. Yani bunların derişimlerini başlangıçta 1 molar kabul ettiğiniz zaman arkadaşlar ne olur? K çarpı hidrojenin derişimini 1 molar kabul etsem başlangıçta, azot monoksitin derişimini de 1 molar kabul etsem 1'in karesi. Ne çıkıyor arkadaşlar? Başlangıçtaki reaksiyon hızı K'ya eşit oluyor değil mi? Şimdi burada sorumuza gelecek olursak şuradaki yapılan değişikliği yansıtacak olursak ne olur? R eşittir K çarpı hidrojenin derişimi değişmiyor arkadaşlar. 1 olarak kalıyor. Azot monoksit NO'nun derişimi 2 katına çıktığı için ne yapıyorum? Ben de buraya 2 yazıyorum arkadaşlar. Kaç katına çıkmışsa onu buraya yazıyoruz. 2'nin ne yapacağım? Karesini alacağım arkadaşlar. 2'nin karesi 4. K çarpı 4 olmuş oluyor. Reaksiyon hızı eşittir K çarpı 4 oldu. Cevabımız da ortaya çıktı. Başlangıçta neydi? Reaksiyon hızı K'ya eşitti. Daha sonra ne oldu arkadaşlar? Gördüğünüz gibi 4K oldu. Reaksiyon hızının 4 katına çıktığını bize ne yapıyor arkadaşlar? Göstermekte. Devam ediyorum. Tepkime kabının hacmi sabit sıcaklıkta yarıya indirilirse, arkadaşlar bakın, hacim yarıya inerse ne olur? Yarıya indirilirse tepkimenin hızı nasıl değişir demiş. Hacimdeki değişmeyi bizim ne yapmamız lazım? Molariteye yansıtmamız lazım. Molarite eşittir N bölü V'ydi biliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden hacim azaldığı zaman derişim ne yapacak? Derişim artacaktır. O zaman ne oluyor? Başlangıçta derişimi M ise molarite arkadaşlar 2 katına çıkacaktır. Hacim yarıya düşüyorsa molarite de 2 katına çıkacak. Yine hız ifadesine dönüyorum. Hız ifademiz K çarpı H2'nin derişimi çarpı NO derişiminin karesiydi. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Her ikisinin de derişimi iki katına çıktığı için bunu yazıyoruz. Reaksiyon hızı eşittir K çarpı hidrojenin yerine 2 yazıyorum çünkü 2 katına çıktı derişimi. Azot monoksit yine 2 yazıyorum. 2'nin karesini alacağım. Bu da ne yapıyor? Reaksiyon hızı eşittir K çarpı 2'nin karesi 4 çarpı 2 8 yaptı değil mi arkadaşlar? İşte görüyorsunuz reaksiyon hızını kaç katına çıkarmış oluyor? 8 katına çıkarmış oluyor. Kabın hacmi yarıya indirildiği zaman reaksiyon hızının 8 katına çıktığını söyleyeceğim. Buna benzer sorular karşımıza testlerde çıkıyor arkadaşlar. O yüzden mantığını iyi kavrayalım. Evet, ikinci sorumuza bakacak olursak, ikinci sorumuzda da görüyorsunuz hidrojen peroksit brom iyonlarıyla tepkimeye girmiş. H artı iyonları da var. Brom sıvısı ve su oluşmuş. Tepkimenin mekanizmasını vermiş. Tepkimenin mekanizması görüyorsunuz. 3 basamaktan oluşmakta. 3 basamaktan oluşmakta. Hız denklemini soruyor arkadaşlar. Hız denklemi nereye bakılıyordu? Aralarında en yavaş basamağa bakılıyor değil mi? Demek ki buradaki arkadaşlar ne yapıyorum? Yavaş basamağa bakaraktan hız denklemini yazabilirim. Yazacak olursam reaksiyon hız denklemi o da eşittir K çarpı suda çözülmüş halde bulunan iyonlar hız denkleminde yazılıyordu arkadaşlar. Yazılmayan maddeler kimdi? Saf, katı ve sıvılar hız denkleminde yazılmıyordu. O zaman buraya şöyle belirtecek olursak hidrojen peroksit H2O2 bunun derişimi çarpı brom iyonları derişimi. Görüyorsunuz arkadaşlar reaksiyon hız ifadesini yazdık. B şıkkında ne diyor? H artı derişimi artılırsa hız nasıl değişir demiş. Bizim hız denkleminde H artı var mı arkadaşlar? Yok. O yüzden biz de ne diyeceğiz? Değişmez diyeceğiz. Yavaş basamağın girenler kısmında bulunmadığı için değişmez dedik arkadaşlar. Ortama su eklenirse hız nasıl değişir demiş. Arkadaşlar su eklendiği zaman ne olur? Hacim artar mı? Molarite eşittir N bölü V olarak düşünürseniz. Buradaki tepkimiz dikkat ettiyseniz suda çözülmüş halde bulunan iyonlar var. Bu yüzden hacim artınca, su eklediğimiz zaman hacim artınca molarite ne yapıyor arkadaşlar? Düşüyor. Molarite düşerse ne yapacaktır? Derişimler de düşer. Reaksiyon hızı da azalacak demektir. O yüzden buraya ne yazıyoruz? Azalır deriz.
D şıkkında tepkime çözeltisinde katı potasyum bromür çözdürülürse hız nasıl değişir demiş. Bakıyorum arkadaşlar, potasyum bromür brom iyonlarını ne yapıyor arkadaşlar? Artıran bir durum var. Brom iyonları artarsa, brom iyonları burada görüyorsunuz. Brom iyonları artarsa ne yapacaktır? Reaksiyon hızını da arkadaşlar artıracaktır. Çünkü yavaş basamakta yer alıyor. Bu yüzden biz de ne deriz arkadaşlar? Artar deriz. Evet. Diğer başka bir sorumuza bakalım. Evet. Buradaki üçüncü sorumuzda ise N2O'nun gaz fazında ayrışması iki adımda gerçekleşir demiş. Burada o ayrışmayı göstermiş. Birinci adımı, ikinci adımı. Bu tepkimenin hız denklemini vermiş. Hız denklemi arkadaşlar kademeli tepkimelerde yavaş basamağa bakaraktan yazıyorduk. Yavaş basamakta o zaman bakıyorum. Ne var arkadaşlar? N2O birinci adımda N2O'yu zaten gösteriyor. O yüzden birinci adımın yavaş olduğunu, ikinci adımında hızlı olduğunu söyleyebiliriz. A şıkkında ne diyor? Net tepkime denklemini yazınız ve varsa ara ürünleri belirtiniz diyor. Taraf tarafa topladığımız zaman ne yapıyor arkadaşlar? Buradaki oksijen gidiyor, birbirini götürüyor. O zaman net denklemi yazacak olursak 2 mol N2O oluyor. Eşittir 2 mol azot artı oksijen olaraktan ne yaparız? Bu şekilde yazmış oluruz net denklemimizi. Birinci ve ikinci adımların hızlarını karşılaştırınız demiş. Zaten şuradaki ifadeye bakaraktan ne yaptık? Birinci adımın yavaş olduğunu anladık arkadaşlar. O yüzden belirttik. Evet, ara üründe zaten söyledik. Ara ürün oksijen. Tek başına göstermiş. Şu şekilde belirtmiş. Evet, bir başka sorumuza bakalım. Evet, testli sorulardan bir iki tanesine bakacak olursak. Bakıyorum burada ne diyor arkadaşlar? Net tepkimeyi vermiş. Mekanizmasını da vermiş. Yavaş ve hızlı diye. Buna göre tepkimenin gerçekleştiği kabın hacmi iki katına çıkarılırsa tepkime hızı nasıl değişir diye soruluyor arkadaşlar. Kabın hacmi iki katına çıkarsa Bu ne yapıyor arkadaşlar? Molariteyi etkiliyor. Molarite eşittir N bölü V olduğu için molarite de derişim ne yapıyor arkadaşlar? Yarıya düşüyor. Yarıya düşüyor bu şekilde. Hız ifadesini yazacak olursam nereye bakarak yazacağım? Yavaş basamağa bakarak yazacağım. K çarpı yavaş basamağın girenler kısmı nedir? A'nın derişimi çarpı B'nin derişimi şeklinde yazdığımız zaman ve bakıyorum. Derişimler ne yaptı arkadaşlar? Yarıya düştüğü için reaksiyon hızı eşittir K çarpı derişim yarıya düştüğü için 1 bölü 2 ile gösteriyorum. Çarpı B'yi de aynı şekilde 1 bölü 2 ile gösterdiğimde reaksiyon hızı eşittir K çarpı ne oluyor arkadaşlar? 1 bölü 4 oluyor. 1 bölü 4. O zaman reaksiyon hızı 4'te 1'ine düşüyor demektir. 4'te 1'ine düşüyor. Buna baktığımız zaman şıklarda arkadaşlar Denizli kendini gösteriyor. Yine başka bir sorumuza bakacak olursak, yukarıda tepkime ve hız denklemleri verilen tepkimelerden hangileri mekanizmalı değildir demiş. Evet, bunu nasıl anlayacağız arkadaşlar? Hız denklemi ve tepkimenin kendisine bakacağız. Eğer hız denklemi tepkimenin kendisine bakaraktan söylenebiliyorsa, aynen söylenebiliyorsa bu tek basamaklıdır. Bakıyorum mesela x'in birinci kuvveti çarpı y'nin ikinci kuvveti. Tepkimeye bakaraktan bunu rahatlıkla söylüyoruz değil mi? Bu yüzden bu arkadaşlar nedir? Mekanizmalı değildir. Bu tek basamaklıdır. Tek basamaklıdır. İkinci denkleme baktığımız zaman ikinci denklemde tepkime hızı arkadaşlar K çarpı X, X'in birinci kuvveti çarpı Y'nin birinci kuvveti. Buraya bakıyorsunuz girenlerde X'ten iki tane var, Y'den bir tane var. Normalde denkleme bakaraktan yazmak istesek X'in karesi çarpı Y dememiz lazımdı. Ama tepkime hızı nasıl verilmiş? X'in birinci kuvveti çarpı Y'nin birinci kuvveti. Bu yüzden arkadaşlar bu ne yapıyor? Kademeli olduğunu gösteriyor. Kademeli olduğunu gösteriyor. Üçüncüsüne de baktığımız zaman katıyı dikkate almıyorduk arkadaşlar. Tepkime hızı K çarpı Y'nin karesi diye göstermiş. Tepkimeye bakarak da bunu rahatlıkla söyleyebilirsiniz. K çarpı Y'nin karesi olur. X katı olduğu için dikkate alınmıyordu. Bu da arkadaşlar nedir? Tek basamaklı olduğunu bize ne yapıyor? Göstermekte.
O zaman mekanizmalı değildir diye soruluyordu. 1 ve 3 arkadaşlar mekanizmalı değildir diye cevabımızı vermiş oluyoruz. Evet. Buradaki sorumuzda da grafik verilmiş arkadaşlar. Enerji konusundan da bilgimizi ne yapacağız? Kullanacağız. Bakalım ne diyor? Hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi buradaki grafiklere baktığımız zaman birinci adımın aktifleşme enerjisi arkadaşlar kaçtır dediğimiz zaman en tepe noktasından girenlerdeki değeri çıkartıyorduk. Yani 30'dan 20'yi çıkarttığımız zaman ne yapıyor arkadaşlar? 10 kilokalori olduğunu ne yaparız söyleriz. İkinci adımınkine bakacak olursak, ikinci adım. Bu da arkadaşlar bakın en tepe noktası 40, girenler 25 diye gösteriyor. 40'tan 25'i çıkarttığınız zaman 15 kilokalori olaraktan gözüküyor. Aktifleşme enerjisi reaksiyon hızıyla ters orantılı olduğu için küçük olan hızlı, tepenin küçüklüğü arkadaşlar zaten ne yapıyor? Hızlı olduğunu gösteriyor. Diğeri de arkadaşlar nedir? Yavaş olduğunu bize göstermekte. Hızı ikinci adım belirler. Evet, yavaş basamak belirliyordu. Doğru. İkinci ifade tepkime entalpisi eksi 15 kilokaloridir demiş. Evet. Delta H'ı bize soruyor arkadaşlar. Delta H şöyle yapabilirsiniz. Enerjiye bakıyorsunuz. En son ürünlerin enerjisi kaç arkadaşlar? 5. Girenlerin enerjisi kaç? 20. 5'ten 20'yi çıkarttığımız zaman ne yapıyor arkadaşlar? Eksi 15 kilokalori olduğunu söyleriz. O zaman ikinci ifademiz de doğru. Üçüncü ifademiz hızlı adım endotermiktir demiş. Evet, hızlı adıma bakıyorum arkadaşlar. Endotermik olduğunu alıyorum. Neden? Ürünlerin enerjisi girenlerden daha yukarıda olduğu zaman endotermiktir. İkinci adım ise egzotermik olduğunu gösteriyor. Ürünlerin enerjisi girenlerden çünkü daha aşağıda. O yüzden hızlı adım endotermiktir ifadesi doğru oluyor. Cevabımız burada da arkadaşlar Edirne olmakta. Evet, başka bir sorumuza bakacak olursak burada. Gaz fazında gerçekleşen bu tepkime verilmiş. Bu net tepkime. Hız bağıntısı verilmiş arkadaşlar. Şimdi bakıyorum acaba tek basamaklı mı kademeli mi? Bunu arkadaşlar hız denkleminden anlayabilirsiniz. Mesela burada X'ten bir tane, Y'den 3 tane olduğunu gösteriyor. Daha sonra da sağ tarafında şöyle ürünler dediğimiz zaman Bakıyorum. Yukarıda verilen tepkimede ise ne var arkadaşlar? 2 tane X, 3 tane Y, 1 tane Z var. Yani burayla buradan farklı. Buradan farklı. Bu yüzden kademeli bir tepkime olduğunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Anlamış oluyoruz. Tepkime mekanizmalıdır ifadesi doğru olur. Yavaş adımın denklemi yazılmış. Yukarıda biz de zaten belirttik bunu. Bu da arkadaşlar doğrudur. Z ara üründür demiş. Hatırlarsanız ara ürünler net denklemde yer almazlar. Peki burada bakıyoruz. Net denklemde yer alıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz Z maddesi var. Demek ki Z ara ürün değildir. Birinci ve ikinci ifade doğru. 1 ve 2 olduğunu söyleriz. Sorular bu şekilde gidiyor. Konu itibariyle arkadaşlar biz deneyli sorularımız var. Deneyli sorularımız biraz vakit aldığı için dersimizi burada bitiriyoruz. Bir sonraki dersimizde deneysel verilerle hız denklemi nasıl ortaya çıkıyor? Onu arkadaşlar ne yapacağız? Beraber yapacağız. Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.